Biz Müslüman olmayan bir toplumun içinde yaşıyoruz. İçinde yaşadığımız toplum kendisini Müslüman olarak isimlendirse de hayatlarının hiçbir kısmında İslam yoktur. Töreleri İslam'a uygun değildir. Giyim tarzı İslam'a uygun değildir. Ticaret İslam'a uygun değildir. Kazanç İslam'a uygun değildir. Evlilik İslam'a göre değildir. Boşanma İslam'a göre değildir. Alışkanlık şudur, sen anandan Müslüman doğduk, doğduğun zaman kulağına ezan okundu, sen ne yaparsan yap, bu dünyada istediğin gibi yaşa, Allah'ın kitabından bağımsız yaşa, İstersen Allah'ın kitabını hayatında bir kere dahi eline alıp, bu kitap nasıl bir Müslüman tarif ediyor diye bakma, Allah'ın indirdiği dinden tamamen uzak yaşa, La ilahe illallah ne demektir, bu kelime senden ne istiyor dendiği zaman hiçbir şey bilme. Allah'ın gönderdiği Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in öğrettiği dini hiç bilme senin adın Müslümandır.